Kadriye Hanım'dan Halime'yi isteyeceğiz.
Kadriye Hanım.
Ben kızıyım.
Halime. Ya sen annen yok mu? Sen ne isteyeceğiz senden mi isteyeceğiz? <laughs> Ahir zaman ya. <laughs>
Bu arada başbakan mübarek olsun.
Kadriye Hanım'ı versen, Kadriye Hanım'ı.
Tamam, veriyorum.
Kadriye Hanım, bugün bayram biliyorsunuz.
Evet başkanım.
Garipleri sevindirmek lazım.
Evet.
Burada Emre diye çok güzel, cıcık, yakışıklı bir delikanlı var.
Evet.
Allah'ın emriyle, Peygamberimizin kavliyle Halime'ye biz talibiz. Emre evladımız için.
Siz istedikten sonra seve seve veririz.
Bu güzel günde, bayram gününde bu gençlerin muradına ermelerine vesile olalım inşallah.
İnşallah, inşallah. Hayırlısı olsun inşallah.
Allah hayırlı etsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah devamını erdirsin.
Ellerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Tamam, sen şimdi kapalı geçtin şimdi Kadriye Hanım, tamam mı yani?
Daha açacak mı başkanım?
He?
Daha açacak mısın? Konuşacağım yani.
Ya konuşalım tabii yani, bu işler öyle ortada bırakılmaz.
Bu iş bana düşmez. Babasına versem olmaz mı?
Ha, onu tamam işte öyle de.
Evet başkanım.
Burada Emre diye bir kardeşimiz var. Çok iyi bir delikanlı. Ben tanıyorum kendisini. Allah'ın emriyle, Peygamberimizin kavliyle kızınız Halime'ye, oğlumuz Emre'ye istiyoruz. Ne oldu ya?
Nasip olursa.
Ses soluk gitti. <laughs>
Nasip olursa veririz inşallah.
He?
Nasip olursa veririz inşallah.
Nasip olur. Sen nasip dersen olur ya. Bilal abi.
Tamam, nasip. Nasip.
İyi, Allah hayırlı etsin.
Amin.
Allah devamını erdirsin. Nişan düğün bir arada yapalım.
Amin amin.
Acele edelim. Ben de katılayım.
<laughs> Olur.
Tamam Emre.
Anlaşıldı Sayın Başbakan.
Tamam. Allah razı olsun.
Sağ olun sizin de.
Allah memleketimize, milletimize barış, huzur, esenlikler versin.
Evet.
Tamam. Tamam. Peki. Hadi Allah'a emanet olun. Ha, belediye başkanı da sesliyor arkadan, Kadir Bey, ben de nikahı kıyabilirim diyor.
Tamam başkanım. Tamam.
Tamam. Fazla uzatma diyorsun. <laughs> Sabah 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 nereden geldin? <laughs> Bir de size sormadan bir iş yaptık.
Hayırdır?
Vallahi kız istedik. Onlar da kabul ettiler. <laughs> Halime'yi istedik.
Ciddi misiniz?
Önce inanmadılar, sonra da kabul ettiler. Ne yapalım? Kusura bakmayın, biraz acele oldu ama.
Hayırlısı olsun. <laughs> Ben şu an şoktayım.